Merhaba değerli izleyicilerimiz, İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Sektörün Uzmanları programının bugünkü konu Yunus Bey Enboya'dayız. Şimdi çok güzel birçok sektöre, birçok yelpazeye hizmet eden bir boya çalışmasının detaylarını kendisinden öğreneceğiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Yunus Bey. Stand fuarınız hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi bir tanıyalım. Bir de sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim.
Evet. Ee, Yunus Erten ben. Ee, Grede Boya firmamızın Enboya, Enterm, e, Endeko gibi markalarımız var. Firma ortağıyım. Kurucusuyum firmanın. Ee, yaklaşık on dört yıllık bir sektörde geçmişimiz var.
Geçmiş var.
Yani iki bin on birlerde başladık e, sektöre. iki bin on dörtte e, yapı kimyasallarını kurduk. E, iki bin on yedide Enboya markasını kurduk.
Güzel. Şimdi bu markamızın yaptığı ürün detaylarını şöyle isimlendirerek gidin. Hangisi hangi alanda ne işe yarıyor?
Evet. E, biz e, daha çok e, yapı kimyasalları, su yalıtım ürünleri e, ve boya üzerine yoğunlaştık. Yani amacımız e, teknik gruplar üretmek. Yani teknik grup dediğimiz şey katma değeri yüksek, e, daha çok e, ulusal markaların ürettiği, yurt dışından gelen ürünleri üretip ülkemize katma değer katmak.
Üretim yeriniz nerede?
Üretim yerimiz Giresun ve Samsun'da.
İki noktada yerimiz var.
İki noktada var, evet.
Bu tamamen yerli ve milli bir çalışma diyebilir miyim?
Tamamen yerli ve milli bir çalışma.
Evet.
Ee, bizim bölgemizde de zaten e, bölge olarak çok fazla üretim yok.